Merhaba arkadaşlar. Bugün matematikte katlar konusunu işleyeceğiz. Öncelikle üşenmedim, bir başlık attım. yüzde yüz bilgisayar oynamıyordum. Bilgisayarım açıktı ve telefonum şarjda değildi. Kat nedir? Kat bir sayının sayma sayıları. Bir, yani bir, iki, üç, dört ve daha fazlasıyla çarpılması sonucu oluşan sayıya o sayının katı denir. Mesela hemen ee, bir sayı tutayım. Kafamdan. Hadi bunu atacağım. Mavi kısmı yukarı gelirse, yani şöyle gelirse dokuz. Siyah kısmı yukarı gelirse yedi. Mavi dokuz çıktı. dokuz şanslı sayımızmış. dokuzun on ikinci katına kadar bulalım. Haydi bakalım. Kaça kadar oluyor? Yani yüz sekize kadar oluyor. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört yarasına geldik. altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan. Doğru gidiyoruz değil mi? doksan dokuz, yüz. Sonuç bu. Şimdi başka yedi sayı, yedi sayısının yedinci katına kadar bulalım. Sıcak şekilde yedi sayısının yedinci katına kadar buluyoruz. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk, kırk dokuz. Sonucumuz kırk dokuz. Sonuçta yedi kere yedi ne kırk dokuz. Bak şunu mesela şu sayının şu şununcu katına kadar yazın deyin. Sonuç nedir? Direkt saymakla uğraşmayın. Ha, bir öğretmeniniz kabul edecekse. E, kaçıncı katına kadarsa o sayıyı kaçıncı katına kadar yazacağınıza çarpın. Sonucu da oraya yazın. Susadım ya. Ders anlatıyoruz diye su içmeyeceğiz mi? Oh iyi geldi ya. Sıcak.
Bu arada Beşiktaş Fenerbahçe karşısına öne geçmiş ha. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Galatasaray'da Trabzon'la beraber kaldı. Sivas'ta Ümraniye ile beraber kaldı. Püh. Yenilmekten başka bir şey görmüyorsun nedir ya? Başka? Evet, tamam bir problem de yazalım. Ee, Ömer beşin bir günde beşin sekizinci katına kadar para biriktiriyor. Buna göre Ömer bir ayda ne kadar para biriktirir? beşin sekizinci katına kadar. Ben ne derim? Çarpın derim. Ama yine de yazalım. beş, on, on beş, yirmi, otuz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diye öyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl yedi tane var burada? He tamam tamam anladım. Kaçıncı katına kadar dedim? Sekizinci katına kadar dedim. O zaman ee, kırk kere yedi haftada biriktirdiğini yazıyorum. yedi, sıfır, yirmi sekiz, iki yüz seksen. Yani ayda dediğimize göre bir ayda kaç hafta var? beş değil mi? beş, evet. Püh, ben senin zaman bilgine kızartayım ya. Haf ayda dört hafta var. Bir haftada altı gün. Pardon yedi gün. Sinirden konuşamadım. iki yüz seksen kere yedi sıfır yazdık. sekiz kere yedi kaç? elli altı. elli altının altısı. beş de elli bin dokuz yüz altmış. beş yedi eklesek keşke ya. Güzel bir örnek olmuştur umarım. Aklıma soru gelmiyor ya. Video kaç dakika olmuş ya? Dur bir şeye bakacağım. Ya tamam video olmuş. beş dakika, altı dakika. Hani bir soru daha yazalım.
Şükri, Şükri bir ayda altının dokuzuncu katına kadar para biriktiriyor. Buna göre Şükri yılda kaç para biriktirir? Hemen üşenmeden çarpıyoruz. dokuz kere altı elli dört. Ya da sırayla yazabilirsiniz. elli dört ediyor. elli dört kere dört kere iki sekiz. Bu nasıl sekiz ya? Yamuk yazdım. sekiz. beş kere iki de on. <clears throat> bir kere dört dört. elli dört topla. sekiz. Cevabı yana yazacağım. Hatta şurada toplayalım. Hemen sekiz. Şükrü bir ayda bir yılda altı yüz kırk sekiz lira biriktiriyor. Bu ne ya? Tabi boğazına düşkün olduğu için günde ayda kazandığı beş bin liranın hepsini boğazına harcıyor. Hepsini, hepsini. Ben de kuvvet yapacağız ya. Püf, püf. K'yi silmeyeyim bari. Başlama attım, videoyu kapatıyorum. Sınavda başarılar. Görüşmek üzere. Her videoda kullandığım mistik kıyafet. Neden kapanıyor ya? Eee!